Birinci soru, A pozitif tam sayıdır. Yukarıda verilen cetvelde dört sayısının üzerinde bulunan Uğur böceği kök A birim uçarak sekiz ila dokuz arasında bir noktaya konuyor. A yerine gelebilecek tam sayı değerler kaç tanedir? Şekle baktığımızda dörde kök A eklediğimizde sekiz ile dokuz arasında. Demek ki sekiz küçüktür dört artı kök A küçüktür dokuz diyebiliriz. dört iki tarafı dağıtacak olursak sekiz eksi dört dört kök A küçük dokuz eksi dört beş olur. Her tarafın karesini alalım. on altı küçüktür A küçüktür yirmi beş olur. Demek ki A sayımız on altı ile yirmi beş arasında. Yani yirmi beş eksi on altı eksi bir tane sayı vardır. Bu da sekiz yapar. Doğru cevap B.